Burdur'un Bucak ilçesine bağlı Kestel köyünde bulunan ve 2336 metre ile Burdur'un en yüksek dağı olan Katrancık Dağı'ndaki yılkı atları drone havadan görüntülendi. Burdur'un 2336 metre yükseklikle en yüksek dağı olan Bucak'a bağlı Kestel köyündeki Katrancık Dağı'nda yaylalarda özgürce yaşayan yılkı atları drone havadan görüntülendi. Görüntülerde sayısı her geçen yıl artan yavrularıyla dolaşan yılkı atlarının gruplar halinde otlandığı anlar yer aldı.